Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz Win Global Online hakkında. Küresel doğan startupların global pazarlara açılarak ölçeklenmesini ve yurt dışında bulunan yatırımcı ve uluslararası şirketlerle buluşmasını amaçlayan Win Global Online başvuruları 10 Ağustos Salı günü başlıyor. BTM jüri değerlendirmesi sonucunda belirlenen startuplar 8 haftadan oluşan ve içerisinde eğitim, panel, mentörlük, yatırımcı eşleştirmeleri gibi faaliyetleri barındıran bir programda yer almaya hak kazanacaklar. Girişimciler, global yatırımcılar karşısında sunum yapma fırsatı yakalamalarının yanı sıra etkinlik sonrasında da devam edecek birebir yatırımcı eşleştirme sürecinden de faydalanacaklar. İkinci haberimiz 2021 yılının ikinci çağrı dönemi başvurularıyla ilgili. Çağrı döneminde ön kuluçka, kuluçka ve post kuluçka programlarına başvuran ve ön değerlendirmeden geçen girişimci adayları İstanbul Ticaret Odası Meclis ve komite üyelerinden oluşan değerlendirme kuruluna proje sunumlarını yapmaya başladı. Önümüzdeki haftada devam edecek mülakatları başarıyla tamamlayan adaylar BTM girişimcisi olmaya hak kazanacaklar. Son haberimiz Teknofest 2021 kapsamında düzenlenen Turkish Airlines Travel Datathon hakkında. Türk Hava Yolları tarafından sunulacak veri setleri ile yapay zeka, makine öğrenmesi ve büyük veri gibi yeni ve yükselen teknolojileri kullanarak kestirilmesi zor ticari öngörüler oluşturacak yarışmacılar sektöre yön veren veri bilimciler arasında yerlerini alacaklar. Yarışma 27 Temmuz 20 Eylül tarihleri arasında çevrimiçi olarak gerçekleşecek. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.